Herkese merhaba arkadaşlar. 2024 yılının ilk vloguna hoş geldiniz. Bu vlogda da yine bir sürü şey yapacağız. Öncelikle mini bir hediye paketi açılışımız var. Sonra 3 yeni set mini incelememiz var. Mini set demiyorum <laughs> arkadaşlar, bakın. 3 yeni set mini inceleme. Yani video şeklinde değil, vlog içerisinde daha önce yapmış olduğumuz gibi 3 tane seti inceleyeceğiz. Bunlardan bir tanesi şu an üretilmeyen efsanevi bir set. İki tanesi ise 2023 yılı setlerinden. Hatta bunların arasından bir tanesini daha önce acaba niye incelemedim bile dedim. Daha sonra bu sene çıkacak olan 1/8'lik teknik süper araba hakkında konuşacağız. Yani sohbet edeceğiz. Son olarak da biraz temizlik yapacağız. Yani Legoları nasıl temizlediğimden bahsedeceğiz. Dolu dolu bir vlog sizi bekliyor arkadaşlar. Hazırsanız, hazırlıklarınızı yaptıysanız, çayınızı kahvenizi aldıysanız başlayalım. Gel. Gel. Gel kızım. Gel kapıyı kapatalım gel. Hadi kapı açık olmuyor. Heh, aferin. Çarşı girdi. Kapımızı kapattık. Ve yepyeni bardağımızla sizleri selamladım arkadaşlar. Şöyle Hope yazıyor. Yani yeni bir yıl, yeni umutlar diye yeni yılın ilk videosuna başlıyoruz. Öncelikle gelen hediyelerden başlıyorum arkadaşlar. İlk kutumuz Glenn İstanbul'dan arkadaşlar. Ve ay çok güzel bir şeye benziyor. Kutusu çok güzel yani. Bakın arkadaşlar şöyle bir kutusu var. Çok güzel. Glenn İstanbul yazıyor üzerinde. İçerisinden el yapımı bir şeyler çıkacak. Ne çıkacağını bilmiyorum bu arada. Açıyoruz kutuyu. Şöyle. Çok güzel paketlenmiş. Oo, 24. Collectible mini figürlerden bir tanesi geliyor. <laughs> Hemen dikkatimi çekti ve bir kupa daha galiba. Ne yazıyormuş bakalım. Mutlu yıllar, Lego'yu oğlum Toprak sizin için seçti. Şehrinde kullanır anne dedi. Sevgiler, iyi yıllar Glenn İstanbul arkadaşlar. Bir seramik kupa olabilir. Ve aa çok güzel. <laughs> Harika ya. Bakın. Şöyle Beyinci Doktor yazıyor. Çok tatlı bir fincan. Yani fincan da değil, tam kupa da değil. Böyle inanılmaz güzel bir şey ya. Çok güzel. Evet, Glenn İstanbul'a çok ama çok teşekkür ederim. Siz de internet sitelerine bakabilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel şeyler var. Şunun ipleri sarkıyor ya. <laughs> Çarşı da onunla oynamaya çalışıyor. Bunu da şehrimize koyacağım. Bakalım hangi minifigürmüş. Onu da görelim. Minifigür olarak da bu çıktı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Tekrardan Glenn İstanbul'a teşekkür ederim. İkinci kutumuz biraz daha büyük bir kutu arkadaşlar. Şöyle. Bu da görmüş olduğunuz gibi Hulk Gaming Chair'dan geldi. O kutunun içinden devasa bir çok güzel bir kutu çıktı arkadaşlar. Göstereceğim. Şöyle.
Harika bir kutu çıktı. Şimdi bunu açıyorum. Vay, çok güzel. Vay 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 vay, neler neler var. Mini bir yılbaşı ağacı gibi bir şey var. Yılbaşı ağacı niyetinde yapılmış galiba. Şöyle. Kolları dayamamız için konan dirsek petlerinden arkadaşlar ama bu sefer değişik. Şöyle. <laughs> Çok güzel ya. Evet, bunlar da yedekte dursun. Ve şöyle bir yılbaşı ağacı süsü var. Şöyle üzerinde Hulk kanadı logosu baskılı. Bir Hulk kupamız daha oldu. Şöyle göstereyim. Hulk'ın maskotu var. Kahve dünyasından sıcak çikolatalı toz. Bayağı bir şey varmış ya. Şöyle McVitie's'den kurabiye. Ay maşallah. Resmen yılbaşı paketi olmuş ya bu. Salep. <laughs> Çok iyi. Şekerleme bile var. Şekerleme. Tabii ki de bir adet mutlu yıllar yazısı. Ve de şöyle bir tişört. Evet, şöyle güzel bir tişört. Bedeni large. Olur mu bilmiyorum, deneyeceğiz. Olur gibi duruyor ama bayağı bir geniş. Yılbaşı kutusundan da bunlar çıktı ama size bir şey söyleyeyim mi? Kutu gerçekten çok devasa ve çok güzel. Bakın, gerçekten çok güzel bir kutu ya. Bunu kapatalım yoksa çarşı mahveder. Ya aslında kızım mahvetmez de oradan bakıyor zaten her çarşı dediğimde. Kafayı kaldırıyor böyle, oradan bakıyor. Hulk Oyuncu Koltuğu ailesine tekrardan teşekkür ederim. İlk setimiz 2017 yılının en efsanevi Ninjago setlerinden 70618 kodlu Destiny's Bounty. Tam 2295 parçalık Wu'nun devasa Ninja eğitim üssü gemisi arkadaşlar. Gerçekten Ninjago'yu çok fazla sevmesem de çok hoş bir gemi olmuş ve diğer korsan gemileri veya diğer gemilerimizle boyut olarak da hemen hemen aynı boyutlarda. 43 santim yükseklikte, 53 santim uzunlukta, 15 santim de genişlikte. Görmüş olduğunuz gibi Wu, Kai, Lloyd, Zane, Nia, Jay ve Cole olmak üzere 7 de mini figürümüz var. Ve gemi modül modül ayrılabiliyor arkadaşlar. Mesela şurayı şu şekilde çıkarıp içerisine daha detaylı bakabiliyoruz. İçerisinde antrenman bölümleri var. Ayrıca burayı da şu şekilde çıkartıp daha içine de şu şekilde yatak odasına falan da bakabiliyoruz. Bakın detaylı, içerisinde bir sürü aksesuar olan bir set olmuş. Burası da çıkıyor arkadaşlar. Onu da şöyle çıkarmaya çalışayım. Evet. Bunun içerisinde de ninjacılarımızın savaş aksesuarları var. Ayrıca şuradaki çapalarımızı da şu şekilde indirip kaldırabiliyoruz buradaki makara sistemiyle. Çok detaylı, gayet büyük bir Ninjago gemisi olmuş arkadaşlar. Ve şunu söyleyeyim ki şu deseni, şu tasarımı özellikle şuradan ta Buraya kadar gelen bu şerit şeklindeki geminin yan kısımları iki tarafta benim açıkçası çok hoşuma gitti. Yapım aşaması da biraz da ilginçti. 7 mini figürünün de olması gayet güzel. Gördüğünüz gibi yelkenleri de gayet devasa. Diğer gemilerimizin yanında da güzel duracak. İkinci setimiz ise 2023'ün setlerinden, aslında bir Disney binası olmasına rağmen Ideas'tan çıkan bir set arkadaşlar. 21341 kodlu Disney Hocus Pocus Sanderson kardeşlerin evi 49. Ideas seti olarak 2316 parça ile ve 6 minifigür ile geçtiğimiz sene çıktı ama yapmak ta bu zamana nasip oldu. Evet, ev görmüş olduğunuz gibi gayet hoş gözüküyor. Özellikle buradaki tile tasarımları vesaire güzel. Görmüş olduğunuz gibi bina gayet güzel ve filmden bir sürü detay içeriyor. Winifred Sanderson, Sarah Sanderson, Mary Sanderson, Max Dennison, Danny Dennison ve Alison Watts ve kedi halinde Thackery Binx figürü olmak üzere toplam 6 mini figür, bir de kedi figürü var arkadaşlar. Evin yüksekliği 27 santim, genişliği 26 santim, derinliği ise 24 santim. Ayrıca görmüş olduğunuz gibi kapısı da bir mezarlığı andırıyor. Yani muhtemelen ben bu seti şehrimize koyarım ve şehrimizde böyle bir mezarlık bölümü yapmak istediğimizde mezarlığın çitlerini de bu şekilde tasarlayabiliriz ve buradan devam ettirebiliriz arkadaşlar. Hatta eski Haunted House setini de bunun yanına koyabiliriz. Çünkü ikisi birbirine böyle birazcık andırır nitelikte setler. Setimizin birkaç güzel noktası da var. Mesela burada su değirmenini çevirdiğimizde gördüğünüz gibi bacadan pembe dumanlar çıkıyor. Bu gayet güzel olmuş. Çatıyı şu şekilde açıp içerisini çok daha rahat bir şekilde inceleyebiliriz ve de oynayabiliriz. Ve yine şuralardan da şu şekilde açılıyor arkadaşlar. Bakın, bu da oynanabilirliği arttıran bir ayrıntı. Ve şuradaki yeşil yuvarlağa bastığımızda ise kazanın altındaki ışık yanıyor. Yani kazan kaynıyor arkadaşlar. Hokus Pokus filmini çok böyle meraklı bir şekilde izlemediğimden dolayı arkadaşlar içerisindeki detaylara çok fazla girmeyeceğim. Ama gördüğünüz gibi avizesine kadar her türlü detay var. Şuraları da çok rahatlıkla modül modül çıkartılabiliyor. İçlerini inceleyebiliyoruz. Burada da bayağı bir detay var. Ama dediğim gibi ben bu seti şehrimizin mezarlık kısmına koyup orada o şekilde değerlendireceğim arkadaşlar. Orada böyle birazcık gizemli bir bölüm yapacağım. Bu biraz önce göstermiş olduğum mezarlığın kapısı gibi olan kapıyı da mini figürlerin standı olarak da kullanabiliyoruz arkadaşlar. Bu da güzel bir ayrıntı olmuş.
Üçüncü setimiz Icons temasından 10320 kodlu Eldorado Fortress, yani Eldorado Hisarı arkadaşlar. 2 sene önce biliyorsunuz 90. yıl setlerinden Aslan Şövalyeleri Kalesi çıkmıştı. Geçen senede yine 1989'un 6276 kodlu Eldorado Kalesi'nin yeni bir versiyonu çıktı. Tam 2509 parça ve 8'de minifigür var. Set gerçekten benim beklediğimden çok çok daha güzel bir set olmuş. Ben açıkçası hani tamam biraz incelemiştim ama hani yaptıktan sonra görünce çok hoşuma gitti. 1989'daki o ilk modele inanılmaz şekilde bağlı kalmışlar. Çok da benziyor. O zaman mesela bu kısımlar falan tamamen kendinden yapılmış bir plate'ti. Yani base plate'ti. Ama şimdi bütün bu zemin kısımları parçadan oluşuyor arkadaşlar. O yüzden de zaten parça sayısında ciddi bir artış var. Tam 2509 parça. Bence 2023 yılında çıkmış en güzel Icon setlerinden bir tanesi. Evet, eski Pirates setlerinin en güzellerinden birinin yeni versiyonu. Setin yapımının ilk poşetlerinde ne yaptığınızı hiç ama hiç anlamıyorsunuz. Ya ben ne yapıyorum acaba? Bunu yapmaktaki amacım ne falan diyorsunuz. Ama orta poşetlere geldikçe yapı ortaya çıkmaya başlıyor. Ve şunu da belirtmeliyim ki bu seti arkadaşlar 4 kişi aynı anda 4 yapım kılavuzuyla yapabiliyor. Yani ailecek yapabilirsiniz arkadaşlar. Her biriniz ayrı bir bölümünü yapıp en sonunda birleştirebilir ve birleştirirken de çeşitli farklı şekillerde birleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. O da bence çok güzel olmuş. Benim en çok sevdiğim şekil bu şekil kesinlikle. Ama böyle yerine yan yana birleştirerek de sergileyebilirsiniz. O zaman da rıhtım daha böyle bir güzel gözüküyor. Ama bence en güzel, en toplu şekilde bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Yani seti öyle bir yapmışlar ki öyle de birleştirseniz, böyle de birleştirseniz kesinlikle sırıtmıyor, kesinlikle güzel gözüküyor. Setimizde Amiral'in ofisi, korsan hapishanesi, ikonik hisar ve gizli hazine yerleri var. Dediğim gibi bunların hepsini modüler modüler birleştirip farklı konfigürasyonlar oluşturabiliyoruz. Ayrıca iki tane de çalışan topumuz var. Burada bir çalışan vincimiz var. Bakın şöyle. Gerçekten çok güzel ya. İstediğimiz yöne çevirebiliyoruz arkadaşlar. Bu bölümün şurasını da çıkartabiliyoruz ve burada da bir mini şelalenin döküldüğü yerden girebileceğimiz bir gizli geçidimiz var arkadaşlar. Aslan Şövalyeleri Kalesi gibi sürprizlerle dolu bir set olmuş. Şöyle bir minik gemimiz var. Yine yelkenli. Bir de korsanlarımızın olduğu bir kayığımız var. 8 minifigürün gördüğünüz gibi 6 tanesi imparatorluk askeri, ikisi ise korsan. Ayrıca setin içinde bir sürü iskelet minifigürü var. Maymun, papağan, yengeç gibi hayvan figürleri de var arkadaşlar. Sonuç olarak oynanabilirliği gayet fazla, güzel görünen, yine Galaxy Explorer ve Aslan Şövalyeleri Kalesi gibi hoş retro bir set olmuş. Açıkçası çok beğendim ve şimdiye dek yapmadığım için de çok ama çok pişman oldum. Hepinize tavsiye ederim. Sıra geldi bu sene çıkacak olan 1/8'lik teknik süper arabaya. Lego elçilere bu tür çıkacak olan setleri daha önce söylüyor. Ama inanın, inanın arkadaşlar, şu ana kadar daha gelen bir haber yok. Acaba bu senenin süper araba seti hangi markadan gelecek? Gerçekten çok ama çok merak ediyorum. Tabi markasını merak ettiğimiz gibi modelini de merak ediyoruz ve tabii ki de rengini de merak ediyoruz. Biliyorsunuz 2016'da 42056 kodlu Porsche GT3 RS çıkmıştı. 2018 yılında Bugatti Chiron çıkmıştı. 2020 yılında ise kanalımızın ilk videosu olan Lamborghini Sian FKP 37 çıkmıştı. 2 sene önce yani 2022'de ise beklediğimiz gibi Ferrari'den Daytona SP3 çıkmıştı. Ve bu arabaların dördü de Ultimate Süper Arabalar kategorisindendi. Yani demek oluyor ki yeni gelecek set de yine bir Ultimate Süper Araba olacak. Eğer Lego ciddi bir değişim yapmazsa. Öncelikle Google'a süper araba markası yazdığımızda bakalım hangi markalar çıkıyor. Evet, yazınca öncelikle bu markalar çıkıyor arkadaşlar. Ferrari, Bugatti, Aston Martin, Lamborghini, Porsche, Koenigsegg, McLaren, Pagani ve Maserati. Hepsi de birbirinden harika markalar. Bunların içinden önceki çıkan markaları çıkartırsak geriye Aston Martin, Koenigsegg, McLaren, Pagani ve Maserati kalıyor. Bu saydıklarımdan ise sadece Maserati'nin daha önce çıkmış lisanslı bir Lego seti yok. O zaman geriye kalan 4 markayı inceleyelim. Aston Martin, Koenigsegg, McLaren ve Pagani. Aslında ben ciddi bir Mercedes sever olarak bir Mercedes modeli gelsin istiyordum. Hatta AMG One gelsin istiyordum. Ama onu da biliyorsunuz ciddi bir sürpriz yaparak Kada çıkarttı. O yüzden Mercedes'i de listeye almadım arkadaşlar. Bu arada elimde şöyle de bir ipucu var. Mesela 1/8'lik teknik süper araba çıkmadan önce o sene veya bir önceki sene yine o markadan hep bir Speed Champion seti çıkmış. Bu tabi bence rastgele olan bir şey değil. Tamamen lisanslamayla ilgili olan bir şey. Önce bir Speed Champion seti deniyorlar o lisansla birlikte, o markayla birlikte. Daha sonra eğer gerçekten hani rağbet görürse de muhtemelen bir 1/8'lik teknik araba çıkartıyorlar. Aslında bu söylemiş olduğum markalardan daha çok fazla marka da var arkadaşlar. Mesela Ford var ama Ford'un sadece GT modeli var. O da biliyorsunuz geçen sene 1/12'lik olarak gelmişti. O yüzden Onu da listeye dahil etmedim. Bu durumda bu Speed Champions lisansı olayıyla birlikte inceleyecek olursak geçen sene McLaren ve Pagani gelmişti. 2022'de Aston Martin vardı. 2021'de ise Koenigsegg modeli vardı. Yani bu durumda arkadaşlar bence McLaren bir tık öne çıkıyor. Ki bu markaların da içinde bence en uygunu McLaren olurdu. Hem de bir süredir Lego ile sağlam da bir lisans işbirliği var. Ayrıca biliyorsunuz geçen sene de Formula 1 modeli çıkmıştı. Mesela 2021'de Ferrari'nin 1/10'luk modeli çıkmıştı. 2022'de ise 1/8'lik Daytona SP3 modeli çıkmıştı. Yine aynı şekilde geçen sene Formula 1 arabası çıkmıştı. Bu sene neden 1/8'lik bir teknik arabası çıkmasın? Bana açıkçası çok uygun geliyor arkadaşlar. Ve şöyle de bir şey var arkadaşlar. Şimdiye dek çıkan arabalardan bir tanesi Alman, bir tanesi Fransız, iki tanesi ise İtalyandı. Hiç ama hiç İngiliz arabası çıkmadı. O yüzden Pagani'yi de gönül rahatlığıyla eliyorum. Geriye McLaren, Aston Martin ve Koenigsegg kaldı. Yani iki İngiliz, bir de İsveç. Renge gelecek olursak biliyorsunuz arkamda da görüyorsunuz ilk çıkan modelimiz turuncuydu. İkinci çıkan modelimiz maviydi. Üçüncü çıkan modelimiz yeşildi. En son çıkan modelimiz ise kırmızıydı. Yani şimdiye kadar hep farklı renkler çıktı. Bu sene ben açıkçası sarı, beyaz veya gri bir model bekliyorum. Yani siyah gelir mi? Pek ihtimal vermiyorum siyah çıkaracaklarını ama özellikle beyaz, sarı veya da gri bir model olabilir. Mesela Aston Martin'e bakacak olursak Valkyrie modeli neredeyse tüm fotoğrafları yeşil ama sarı birkaç fotoğrafta gördüm. Veya beyaz renk bir Valhalla modeli olabilir mi? Koenigsegg'e bakacak olursak acaba gri veya beyaz bir Koenigsegg Jesko gelir mi? Evet, son olarak McLaren'e bakacak olursak acaba beyaz bir Solus GT, gri bir Speedtail veya hadi siyahı da koyalım siyah bir GTS gelir mi? Ayrıca arkadaşlar geçtiğimiz yıl McLaren'in kuruluşunun 60. yılıydı. Yani yine bir yıl dönümü söz konusu. Hoş Aston Martin'in de geçen sene 110. yıl dönümüymüş mesela. Ama tabii McLaren'in Lego lisansı açısından Aston Martin'e bence ciddi bir üstünlüğü var. Evet arkadaşlar, aklıma gelen araştırdığım modeller bu şekilde. Gerçekten şu ana kadar hiçbir bilgi verilmedi bize. Yani bu videoda tamamen beyin fırtınası yaptım. Siz de fikrinizi mutlaka yorumlara yazın. Yazın ki belli olduğunda bakalım kim doğru tahmin etmiş. Bu ay içerisinde 1/8'lik teknik süper arabanın leak'i gelmeden doğru tahmin edene çıkacak olan 1/8'lik Lego Technic setini hediye edeceğim. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. Bu ay bitmeden, yani Ocak ayı bitmeden Teknik 1/8'lik aracın leak'i, yani herhangi bir görseli çıkmadan markasını, modelini ve rengini doğru tahmin edene arabayı hediye edeceğim arkadaşlar. Çok sağlam bir iddia oldu ama eğer bunu önceden tahmin edebilirseniz gerçekten helal olsun diyeceğim. Bakalım hangi cevaplar gelecek, doğru gelecek mi? Bunu tabii ki de ilerleyen zamanda göreceğiz. Ve doğru bilene de seti çıktığında hediye yollayacağım. Evet, vlogumuz bitti mi? Hayır. Haydi şimdi temizlik zamanı. Biliyorsunuz arkadaşlar, daha önce 2 defa temizlik videosu yapmıştık. Hatta sararmış Lego parçalarının nasıl beyazlanacağını da, Legoların nasıl temizlenmesi gerektiğini de anlatmıştık. Bu seferki bölümümüz kısa olacak. O yüzden de vlogun içine koydum. Umarım beğenirsiniz. Umarım size de yardımcı olur. Lego setlerini temizlerken ilk önce biliyorsunuz bunu kullanıyordum. Bununla böyle yumuşak yumuşak üzerini siliyordum. Ama şu anda bunu çok hafif salladığımda bile burada bir sürü toz uçuştu. Daha sonra teknoloji gelişti ve de bunun otomatiği çıktı. Evet, mesela bunda daha az toz çıkıyor ilginç bir şekilde ama bunu şöyle salladığımda inanılmaz toz çıkıyor. Muhtemelen onunla daha çok iş yaptıysam ondan daha çok toz çıkıyordur. Ama bu mesela benim gerçekten çok hoşuma gitmişti ve çok da işimi görmüştü. Ama teknoloji yerinde durmuyor arkadaşlar ve gitgide daha da gelişiyor. Şimdi ise aha da bununla temizlemeye başladım. Evet. Bildiğiniz mini bir süpürge. Clean My Bricks firmasının Lego süpürgesi arkadaşlar. Evet. Görmüş olduğunuz gibi şunu çıkartayım. Şöyle bir cihaz. Birazcık fön makinesine benziyor ama fön makinesi değil. Şöyle 3 tane de parçası var. Şu uzun aparatı. İsterseniz sadece bunu takabiliyorsunuz, böyle alabiliyor. Bunun da ucuna yumuşak fırçayı takabiliyorsunuz bu şekilde. Veya da bunu çıkartıp sadece ama sadece bunu da takabiliyorsunuz arkadaşlar. Bununla da mesela herhangi bir yerdeki tozları almak için kullanabiliyorsunuz. Yani 3 farklı şekilde kullanıyorsunuz. Bütün tozlarını bunun içerisine alıyor. Bunu temizlemek için de şöyle çıkartıp buradaki filtresini alıp döküyorsunuz arkadaşlar. Çok basit. İnanılmaz basit. Yani hani bu Arçelik'in, Bosch'un, Beko'nun falan küçük el süpürgeleri var ya, onun daha bir minyatür hali.
Şu şekilde taktıktan sonra böyle sabit kalıyor. Şöyle de bir kablosu var. Bir tarafı AC şarj kablosu, bir tarafı da USB-A. USB-A'ya sokuyorsunuz. Yani cep telefonlarının USB-A şarj cihazlarıyla da şarj edebilirsiniz arkadaşlar. Bunu buraya sokuyorsunuz. Bunu da şarj cihazına ve dolduruyorsunuz. Şarj olurken burada şu kabloda kırmızı yanıyor. Tam olarak dolduğunda ise yeşil yanıyor. Evet, hadi gelin şimdi bakalım bu nasıl temizleyecek, ona bakalım. Mesela arkadaşlar uzun zamandır temizlemediğim eski bir teknik setini şöyle göstereyim size. Bayağı bir toz var. Şöyle göstereyim. Bakalım bunun tozunu iyi alabilecek mi? Oo, evet. Vay. İnanılmaz güzel temizledi ya. Bakın. Şu anda böyle. Gayet başarılı temizliyor arkadaşlar. Ama tekerleklere yapışan tozları çok iyi alamıyor sanki ama o kadar da olsun, ama normal parçaların üzerini falan çok güzel temizliyor. Bakın şu siyah parçayı görüyor musunuz motorun hemen önündeki? Resmen gri. Şimdi onu şöyle bakın. Gayet başarılı. Şuradaki koyu gri parçaya bakın şimdi. Bakın. Pırıl pırıl oldu. Evet, bu da temizliyor arkadaşlar. Bu da güzel temizliyor. Ama tabii bunun bir handikapı var. Bu birazcık etrafa savuruyor. Yani toz kaldırıyor. Ama bu hiç toz kaldırmadan arkadaşlar bütün tozları içerisine alıyor. Gayet başarılı bence. O da bakın bayağı bir tozlanmış. Evet. Vay, şurada çok güzel belli oldu bakın.
Farkı görüyor musunuz arkadaşlar? Gayet başarılı. Ayrıca etiketlerine de zarar vermiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi eski yöntemim de hala işe yarıyor. Ama yeni süpürge etrafa toz saçmıyor arkadaşlar. Birazcık şöyle sürterekten temizlediğinizde kaldırdığı tozların hepsini kendi içine çekiyor. O yüzden bence gayet etkili bir süpürge olmuş. Bundan sonra kullanacak mıyım? Evet, kullanacağım. Eğer siz de kullanmak istiyorsanız aşağıdaki linkten alabilirsiniz arkadaşlar. Yaklaşık bir hafta 10 gün içerisinde elinize geliyor. Vallahi dolu dolu bir vlog oldu diye düşünüyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Lego ile kalın. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın.